Evet arkadaşlar, şimdi yağ filtresini değiştireceğiz. Yağ filtremiz şu mu oluyor usta?
Evet.
Tamam.
Getir şurası. Ver kısa kolu yukarıda.
Emmoğlu, altında altında gözüne batan benim hassasiyetlerime uymayacak bir durum var mı?
Şu anda bir şey görünmüyor.
Bariz bir yağ kaçağı.
Şu anda böyle bir şey yok. Beto.
Emmoğlu şöyle bir üç beş saniye tutar mısın? Aynen. Fena değil herhalde durumu.
Gayet normal.
Bu da yedi bin beş yüz kilometre önce değişmiş. Ney bunun markası belli mi ya? Görünüyor mu?
G M.
G M. Oo, eski sahibine teşekkür ederiz. Şimdi birazdan yeni man filtreyi takacağız. Üstüne yağ doldurduktan sonra diğer yağ filtre değişiminde Liqui Moly yağ ve G M yağ filtresi ekleyeceğiz arkadaşlar. Görüşürüz yine. Evet, yeni yağ filtresini takıyoruz. Önce o-ringini taktı. Şimdi yuvasını oturttu. Şunun man filtre alacak olanlar için şu kodu gösterelim. Değişim filtresi olduğu için ucuzunu aldık. En son G M'yi takacağız.
Biraz sorsana.
Bu gresi sürmemizin anlamı ne usta?
Daha sonra kolay sökülsün diye. Lastik oraya yapışmasın diye.
Arkadaşlar bu man filtreyi ve Liqui Moly ürünlerini Meka Oto'dan aldım. Konya'da. Facebook'ta Mücahit Kara Laskar Oto isimli yeri takip edebilirsiniz. Hatta ilk etapta ürün yanlış gelmişti. Bir gün sonra tekrar yenisini gönderdiler iadeyi yapmadan.